Huzurevispor kariyerine ikinci bölümle devam ediyoruz. Geçen sezon ortalama bir takım olmayı başarmıştık. Bakalım bu sezon daha iyi bir takım olmayı başarabilecek miyiz? Ki kurduğum kadro gerçekten iddialı. Hazırsanız yeni transferlerimi tanıtıyorum. Kaleye yedek olması için Ali Şaşal Vural'ı aldım. Kameni geçen sezonki performansıyla yeni sözleşmeyi kaptı. Onunla devam ediyoruz. Yedeği için de iyi bir alternatif aldık. Sol beke Alioski'yi getirdim. O çok tuttuğum bir oyuncu değil açıkçası ama alabileceğimiz alternatifler arasında en iyisi oydu. Umarım beni şaşırtır. Orta sahaya Gjasula'yı aldım. Kim olduğunu sormayın, ben de ilk defa duydum valla. Ama profili iyi duruyor gibi. Oynasın bakalım. Sağ kanada Zinedine Zidane'ı getirdim. Evet, gittim konuştum. Dedim böyle böyle bir konseptimiz var. Sen de bu konsepte çok iyi uyarsın. Hadi kırma beni, futbola geri dön. Bir sezon oyna. O da olur dedi. Sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi her şeyi hazırmış. Evrak işlerinde sıkıntı olmasın diye sahte kimlik çıkarmış. Soyadını Ferhat yapmış. Ama ustalıkla seçilmiş bir isim yani. Doğru vurgulamayla söyleyebilirseniz Ferhat ismi Zidane gibi duyuluyor. Ama öyle enayi gibi yazıldığı şekilde söylerseniz olmaz tabi. İsimleri doğru telaffuz etmelisiniz. İyi dinleyin şimdi. Zinedine Zidane, Zinedine Ferhat. <laughs> Duydunuz değil mi ne kadar benziyor? Ya tabii ben de tam olarak yapamıyorum ama Zidane söylediğinde tıpatıp aynısı gibiydi. Bana inanın. Onun yedeği olarak da Serdar Gürler'i aldım. Sola Samu Saiz'i getirdim. Pogba ile birlikte takımın yıldızı olma potansiyeline sahip çok çok iyi bir oyuncu. Takımımızın beyni Belhanda olacak. Ona da ciddi bir maaş vererek ikna etmeyi başardık. Olmayan aklıyla takımımızın aklı olmasını bekliyoruz. Forvet'te ise bomba gibi üç adet oyuncu var. Öncelikle Ronaldo. Tipine bakmayın. Dikkat çekersem ne antrenmanlara gelebilirim ne de maçlara çıkabilirim diye kılık değiştirerek geziyor. Sonuç olarak tatil yapmaya gelmedi yani, değil mi? Amacından sapmaması lazım. Bir diğeri Aboubakar. Anlatmaya gerek yok sanırım. Koskoca Aboubakar işte. Neyini anlatacağız? Kafaya takarsa şampiyon yapar valla. Ve son olarak da Radamel Falcao. Vay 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 Falcao efendi. Görüşmeyeli çok çok uzun zaman olmuştu. Falcao Galatasaray'a gelmeden önce en sevdiğim üç dört forvetten biriydi desem inanır mıydınız? Real Futbol diye bir oyun vardı. İlla ki hatırlayanınız vardır. O oyunun kapağındaydı. O zamanlardan beri severim işte. Tabii ki öyle sürekli takip etmek gibi bir imkanım yoktu ama sokakta, okulda yaptığımız maçlarda ya Falcao ya Agüero olurdu. Gerçekten ikisine çok fena takıntılıydım. Diğer iki ismi de bir sonraki sürpriz videoda açıklarım herhalde. Şimdi onun sırası değil. Ama işin ilginç kısmı şu. Neredeyse hiçbir maçını izlemeden bunlara nasıl bu kadar taktım onu bilmiyorum. Tamam, sonradan Monaco ile comeback attığı zamanlar takip ediyordum ama onun öncesinde hiç yani. Ya da izliyordum da hatırlamıyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hadi Falcao'yu Real futboldan desek Agüero'nun hiçbir açıklaması yok yani. Var mı sizin de böyle Neden sevdiğinizi bilmediğiniz rastgele oyuncular. Hani illaki bir sebebi vardır tabii ki. İşte yok saçını beğenmişsindir, attığı bir golü görmüşsündür falan filan ama hani bu kadar ufak sebeplerle bu kadar takıntı olur mu yani bilmiyorum. Varsa yorumlarda yazın bakalım. Neyse işte yeni sezon kadromuz bu hale gelmiş oldu. Açıkçası bu kadro beni oldukça heyecanlandırıyor. Belki Avrupa'yı zorlayabiliriz diye düşünüyorum. Geçen sene Atıf'la Feghouli ile falan onuncu olmuştuk. Bu sene bu kadroyla daha iyisini yapabiliriz diye düşünmekteyim. Dizilişe falan da takılmayın bu arada. Sezon boyunca sürekli değiştiriyorum. Ancak sezona başlamadan önce tabii ki çok çok kötü bir haberim var. Olmazsa olur mu zaten hiç? Pogba hazırlık maçında bir sakatlık yaşıyor ve üç dört ay boyunca sahalardan uzak kalıyor. Yani ilk yarının büyük bir bölümünde yine ondan mahrum kalacağız. Ve süper bir haber daha var. Onun yerine transferde yapmadım. Mecbur Mahmut oynayacak. Lige dört üçlük bir galibiyetle başlıyoruz. Falcao iki golle mükemmel bir açılış yapıyor. Mahmut da golünü atıyor. Ama üç gol yememiz biraz üzücü açıkçası. İkinci haftada Göztepe'yi konuk ediyoruz. Hiçbir varlık gösteremediğimiz maçı dört iki kaybediyoruz. Tek sevindirici haber Falcao'nun yine gol atması. İki maçta üç golü oldu. Ancak işlerin iyiye gitmek gibi bir niyeti yoktu. Önce Antalya'ya üç sıfır yenildik. Sonrasında da Trabzon'a dört sıfır. Hücumda hiçbir varlık gösteremediğimiz gibi savunmada da sağlam duramıyorduk. Ligin ilk dört maçında toplam on dört gol yemiştik. Ki şunu da eklemem gerek. Kameni öyle berbat performanslar da göstermiyor yani. dört gol yediği Göztepe ve üç gol yediği Antalya maçlarında yedi nokta üçlük bir performans gösterdi. dört gol yediği Trabzon maçında da altı nokta yedi. Öyle berbat bir durum yok yani açıkçası. Ancak gerçekten berbat olan birisi var. Aboubakar sezonu nasıl geçireceğini bize çok erkenden gösterdi sanırım. Bir sonraki Pendik maçı bu kötü gidişata dur demek için mükemmel bir fırsattı. Ancak sekizinci dakikada Furkan Doğan'ın attığı golle bir sıfır geri düştük. kırk ikide köşe vuruşunda Serdar Dursun'un golüyle beraberliği yakaladık. altmış dörtte de serbest vuruşta Zinedine Zidane bizi öne geçirdi ve maçı kazanmamızı sağladı. Kazanmış olsak da bu galibiyetin çok tatmin edici olduğunu söyleyemem açıkçası. Nitekim önce Galatasaray karşısında aldığımız dört birlik mağlubiyet ve sonrasında Eyüpspor karşısında aldığımız beş birlik mağlubiyet neden tatmin olmadığımı bizlere çok iyi şekilde gösterdi. Bir sonraki maçımızın da Beşiktaş'la olduğunu düşününce kötü günlerin devam edeceğini tahmin etmek pek de zor değildi. Ancak Beşiktaş maçından önce bir değişiklik yaptım. Leblebi gibi gol yemeye devam edince pek suçlu olmasa da Kameni'ye bir kesik attım ve maça Ali Şaşal Vural ile çıktım. sekizinci dakikada Serdar Dursun'la öne geçtik. altmış dokuzda Falcao'nun penaltısıyla fark ikiye çıktı. seksen birde Serdar Dursun'un asistinde Zidane son sözü söyledi ve maçı büyüleyici bir şekilde üç sıfır kazandık. Bunu nasıl başardık inanın bilmiyorum ama Beşiktaş'ı gerçekten üç sıfır yendik. Ali Şaşal da ilk maçında yedi buçukluk bir performans gösterdi.
Ancak bu galibiyetin etkisini çok fazla göremedik. Samsunspor'la bir bir berabere kalıp Kasımpaşa'ya iki bir yenildik. Falcao ve Serdar'ın gol attığı maçta Rize'yi üç bir yendikten sonra Başakşehir ile üç üç berabere kalıp Fenerbahçe'ye de üç bir yenildik. Konya maçında yedinci dakikada Falcao ile öne geçtik. yirmi dokuzda Serdar farkı ikiye çıkardı ve maçı iki sıfır kazanmayı başardık. İlk yarının son iki haftasında önce Çorum'u iki sıfır yendik, sonrasında da Alanya'ya doksan artı birde yediğimiz golle bir sıfır yenildik. İlk yarının sonunda on yedi maçta sadece yirmi bir puan toplayabildik. Ama ondan da kötü bir haber olarak yediğimiz otuz altı golle en çok gol yiyen ikinci takım durumundayız. Savunmada gerçekten korkunç bir performans gösteriyoruz. Ama kimin umurunda? Herhangi bir ekleme çıkarma yapmadan ikinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıya Göztepe mağlubiyetiyle başlıyoruz. Antalyaspor karşısında yirmi dokuzda Serdar'la öne geçiyoruz. otuz beşte Saiz'in golüyle fark ikiye çıkıyor. altmış yedide de Zidane'ın golüyle skor üç sıfır oluyor. doksanda Antalya bir gol bulsa da maça bir etkisi olmuyor ve sezonun en iyi performansını gösterdiğimiz maçı üç bir kazanıyoruz. Trabzon'a üç bir yeniliyor ve Pendik'i dört sıfır yeniyoruz. Galatasaray karşısında beşinci dakikada Serdar Gürler ile öne geçiyoruz. altmış birde Belhanda eski takımına attığı ve hayvanlar gibi sevindiği golle farkı ikiye çıkarıyor. altmış beşte Morutan farkı bire indiriyor. Ancak yetmiş dörtte Zidane attığı golle farkı tekrar ikiye çıkarıyor. seksen sekizde Zaniolo farkı tekrar bire indiriyor. Artık maç bitsin diye dua ediyorduk ancak doksanda Zaniolo bir gol daha atarak beraberliği getiriyor. Galibiyete çok çok yaklaştığımız maçta son dakikalarda yediğimiz iki gol yüzünden bir puana razı oluyoruz. Eyüpspor'u üç bir yendikten sonra çok çok kötü bir şey yaşanıyor. Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bu yüzden ben göstereyim, siz anlayın. Gerçekten yaşlılara hiç saygı, hürmet kalmamış. Hani ne bileyim üç, dört, beş tamam. Ulan altıya bile tamam. Ama sekiz nedir ya? Hiç mi utanmazsınız? Hiç mi yüzünüz kızarmaz? Allah'tan maç bitti, yoksa çok daha korkunç şeyler yaşanabilirdi. Vücudunun sekiz farklı yerinden vurulan Bodrumspor takımı hayata tutunmak için çok mücadele etti. Ameliyat ilk başlarda çok iyi gitti. Samsunspor karşısında doksan artı altıda gelen golle iki bir galip geldi. Ancak bir anda hastanın kalbi durdu. Kasımpaşa'ya iki bir yenildi. Doktorlar inanılmaz bir çabayla kalbi tekrar çalıştırmayı başardı. Yaşlı kurt inatçı çıkmıştı. Vücut ne var ne yok tüm imkanlarını seferber etmiş ve son bir gayretle hayata dönmüştü. Rize'yi iki sıfır yenmişti. Ancak dediğim gibi bu son bir gayretti ve sürdürülmesi mümkün değildi. Ve nitekim sürdürülemedi de. Bütün çabalara rağmen maalesef Bodrumspor hayatını kaybetti. Aldığı yaralar maalesef yaşlı vücudu için çok fazlaydı. Yine hayata dönmek için çok çabalasa da bunu başaramadı. Alanyaspor karşısında kalbi son kez Siempreko hocası için attı. Ona son bir selam verdi ve teşekkür etti.
Ardından bu dünyaya veda etti. Ligin sonundaki tabloda kırk üç puanla yine onuncu sıradayız. Ama nasıl oradayız gerçekten bilmiyorum. Yediğimiz yetmiş beş golle ligin en çok gol yiyen takımıyız. Koca sezonda yirmi puan bile toplayamayan takımlar bile bu kadar gol yememiş. Gerçekten korkunç bir durum. Ronaldo attığı on dört golle sezonun yıldızı oldu. Onu on bir golle Falcao takip etti. O da gayet iyi bir performans gösterdi. Pogba beş gol üç asist, Belhanda yedi gol üç asist yaptı. Samu Saiz altı gol yedi asist, Alioski dokuz asist yaptı. Sezonun en berbat oyuncusu ise Abubakar'dı. Gerçekten iğrenç bir performans gösterdi. Perez de ondan çok farklı değildi. Serdar, Atıf diye devam ediyor işte liste. Gördüğünüz gibi geçmişte ne kadar iyi olursanız olun, zaman sizden bir şeyleri alıp götürüyor. İstediğiniz kadar çabalayın, bazı şeyleri başarmanız mümkün olmuyor. Bu yüzden bir daha bugün olduğun kadar iyi durumda olmayacaksın sözü gerçekten doğru. Geçen her gün biz farkında olsak da olmasak da ufak veya büyük bizden bir şeyleri götürüyor. Bu yüzden bir şeyi yapmak için, bir şeye başlamak için, bir şeyi ilk adımı atmak için en iyi gün bugün. Unutmayın, her anın kıymetini bilmek gerek. Ne olacağı hiç belli olmuyor.